Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında bu sene geleneksel hale getirmeyi düşündüğümüz, ikincisini yaptığımız Bir Dünyadır S B L Festivali kapsamında hem bütün ülkelerimizin tanıtımını gerçekleştirmek maksadıyla bir araya geldik. Hem de bir tarafta da doksanlar konserimiz gerçekleşecek ve yine aynı şekilde İslam sanatı, el sanatları geleneksel sergimiz olacak. Bunun için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz.
Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Allah hayırlı uğurlu olsun. Hadi makas kesmiyor. Hadi makas kesmiyor.
Ee, evet, bugün size Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai'yi tanıtıyoruz. Yöresel e, yaş hurmamız, e, Arap kahvemiz, ondan sonra bademli ve fındık dolgulu e, hurmalarımız var.
Burada nohutlu fette salatası var. Üstünde Arabistan kıtırı var. O şekilde.
Nasıl talep?
Talep çok yoğun. Özellikle e, farklı kültürleri tanımak isteyenler e, akın akın geliyorlar. Bu şekilde devam ediyor satışlarımıza, tanıtımımıza.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben ve arkadaşım imkanlarımızın el verdiği kadar Türkiye'yi tanıtmaya çalıştık. Ee, hocalarımıza, müdürlerimize bize bu etkinliği e, yani sorumluluğumuzu bilip yapmalarını sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. Herkese geldiği için teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Türk mutfağında neler yaptınız?
Ee, lahmacun yaptık, siron yaptık, Karadeniz'in kuymağını yaptık, sarma yaptık, çiğ köfte yaptık, kuru yemişlerimiz, tatlılarımız, baklavalarımız.
Merhaba, hoş geldiniz. E, standımız e, Amerika standı. E, genellikle elle yeme kültürü olduğu için fast food çok fazla yaygın. Birleşmiş bir eyalet olduğu için de belli bir kültürü yok ama e, genel kovboy kültürü olsun ya da farklı bilgiler olsun. Standımızın önündeki kartonda mevcut zaten. E, bu kadar. Giyimimiz de kovboy filmlerini yansıtıyor.
Evet, nasıl gidiyor? Talep var mı?
Ee, evet. Yani zaten fast food genel olarak Amerika'da da yani genel fast food çok yenen bir yemek olduğu için gördüğünüz üzere her şey bitmek üzere zaten.
Evet.
O şekilde.
Tamam.
Ben Sosyal Bilimler Lisesi Coğrafya Öğretmeni Ayten Demir. Bu sene nasip oldu ikincisini gerçekleştirdiğim bir etkinlikle buluştuk, beraberiz. Daha önce şehirler tanıtım olarak düzenlediğim etkinliği bu sene ülkeler çapında düzenledim. Yaklaşık kırk beş tane ülkemizin e, gerek yöresel kıyafetleri, gerek yöresel yemekleriyle sizleri ağırla-, ağırlıyoruz. Bugün burada buluştuk beraber. E, çok emek verdik. Biz buna bir senedir hazırlanıyoruz neredeyse. Çocuklarımın bütün yemek, e, şeyleri, buluşları kendilerindendir. Yani kendileri yaptılar bu yemekleri. Yine kıyafetlerini de karşılıklı iletişim halinde beraber düzenleyerek ortaya çıkardık. Büyük emek, büyük, e, iş ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. E, tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Hocam müsaade eder misin?
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.